Yeni Kırmızı Topum Dinleme metni cevapları ve soruları Bilim ve Kültür Yayınları 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 269, 270, 271, 272, 273 Kişisel Gelişim Teması, Yeni Kırmızı Topum Dinleme Metni Cevapları, 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 269 cevabı. Hazırlık 1. defterinize yazdığınız olayı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, arkadaşlarımla parkta futbol oynarken topumuz yan taraftaki bahçeye kaçtı ve topu geri almak için uzun süre bekledik. İkinci metnin görsellerini inceleyip metinde neler anlatıldığını tahmin ediniz. Cevap, Emre'nin yeni top alması, Emre'nin bu topla arkadaşlarıyla oynamaması, Emre'nin arkadaşlarının gönlünü almak için onlara pasta yapması. Metni dikkatli dinleyiniz, Yeni Kırmızı Topum. O gün hava çok güzeldi. Sabah alışverişe çıkarken annem, "Haydi Emre sen de gel," demişti bana. Annemin sabah alışverişleri çok eğlencelidir. Manav, kasap, balıkçı, kuruyemişçi dükkanlarına girip çıkarız. Kimi zaman ayakkabı tamircisine, kuru temizlemeciye, bardak, tabak satılan züccaciye dükkanına da uğrarız. Eczaneye, iplik, düğme gibi şeylerin satıldığı tuhafiyeciye, baharatçıya da uğradığımız olur. Bu dükkanların her biri ayrı ayrı ilginçtir. Ama hiçbirinde fazla oyalanmayız. Sonra elimizde torbalar, paketlerle eve döneriz. İşte o gün de alışverişimizi çabucak bitirip eve dönerken yol üstünde yeni açılmış bir oyuncakçı dükkanı gördük. Annem, "Emre," dedi, "şuradan sana bir oyuncak alalım mı, ne dersin?" Ne diyebilirim ki? "Alalım, alalım," diye havalara sıçradım. "Ama çok pahalı bir şey olmasın," dedi annem, "haydi seç birini bakalım." Vitrinin önünde durduk. Ne çok oyuncak vardı. Ama benim gözüme ilk çarpan şey biraz gerilerde duran kırmızı kocaman bir top oldu. Öyle parlaktı, öyle güzeldi ki bir an bile düşünmeden. "Şu kırmızı topu alabilir miyiz anne? Çok pahalı mıdır acaba?" diye sordum. Annem, "Sanırım alabiliriz," dedi. Elimde kırmızı topumla dükkandan çıkarken çok mutluydum. Onu arkadaşlarıma göstermek için can atıyordum. Eve döndüğümüzde arkadaşlarım arka bahçede top oynuyorlardı. Ben de topumu alıp bahçeye çıktım.
Aa, Emre yeni top almış, diye koşarak yanıma geldiler. Ne güzel, kıpkırmızı, dedi Aylin. Hiç bu renk top görmemiştim, dedi Veli. Ay hem de pırıl pırıl, çok parlak, dedi Simge. Üstelik de kocaman, dedi Tayfun. Haydi, gel oynayalım, dedi Pelin. Haydi, at onu bana, dedi Orkun. Ama ben. Olmaz, dedim, atmam. Niçin, dedi Aylin. Oynamak istemiyor musun? Topumu hafifçe okşayarak. İstiyorum ama atarsam yerlere düşer, kirlenir sonra dedim. Hıh, oynamadıktan sonra top ne işe yarar ki, dedi Veli. Ya patlarsa, diye çıkıştım, baksanıza gıcır gıcır, yepyeni daha. İyi öyleyse, dedi Tayfun, senin yeni topunu, kendine sakla. Sonra da arkadaşlara döndü. Gelin, dedi, bir gene eski topumuzla oynayalım. Eski patlak toplarıyla neşe içinde oynamayı sürdürdüler. Ben ne yapacağımı şaşırmıştım doğrusu. Başım önünde eve döndüm. Annem mutfaktan seslendi. Ne oldu Emre, neden geldin? Hiç, dedim yalnızca. Annem meraklanmıştı. Yoksa hasta mısın, diye geldi yanıma. Topum kirlenmesin, eskimesin diye eve getirdim. Ama onu arkadaşlarınla oynaman için aldık, öyle değil mi, dedi annem. İyi ama ya çamurların içine düşerse? Ya tekme atarlarsa? Ya patlarsa? Annem, kızdığı zamanlardaki gibi kaşlarını çattı, çünkü çok işi vardı. Peki öyleyse, git odanda ayna dedi ve doğru mutfağa gitti. Yemek saatine kadar odamda kendi kendime oynamaya çalıştım. Topumu havaya atıp tuttum. Sonra duvara çarptırarak tutmayı denedim. Yerde zıplattım, yuvarladım. Kafa vurmaya çalıştım. Ama odam küçücüktü, topu istediğim gibi atıp tutamıyordum. Üstelik böyle tek başıma oynamaya çalışmak hiç de eğlenceli değildi. Karnım hiç acıkmamıştı ama annem öğle yemeği için çağırınca sevinçle koştum, çünkü sıkıntıdan patlamak üzereydim. Ne var ki mutfağa girer girmez iştahım yerine geldi. Masanın üstünde, kocaman bir tabağın içinde annemin yeni yaptığı nefis çilekli tatlı duruyordu. Yemeğimi güzelce yedikten sonra sıra tatlıya gelince sabırsızlıkla beklemeye başladım. Ama annem unutmuş değildi. Annem dedim, tatlıyı ne zaman yiyeceğiz? Aa, dedi annem, baksana ne güzel duruyor böyle. Yersek şekli bozulur, sonra da biter gider. Hiçbir şey söyleyemedim. Annemin ne demek istediğini çok iyi anlamıştım.
Kırmızı topumu koltuğuma kıstırıp doğru bahçeye çıktım. Haydi arkadaşlar, diye bağırdım, haydi gelin, oynayalım. Ne o, hani topun yeniydi, hani oynamıyordun, dediler. Biraz da utanarak. Şey, dedim, evet o zaman yeniydi. Bize alışmamıştı daha. Ama artık alıştı, bakın, şimdi o da bizden biri. Sonra öyle bir vurdum, öyle bir fırlattım ki havaya, ta yükseklere çıktı topum. Şenlik başladı o anda. Coşkuyla daldık oynamaya. Annem sesleninceye kadar neşe içinde oynadık bahçede. Bu kez annem, tüm arkadaşlarımla birlikte çağırıyordu beni. Niçin derseniz, işte bu harika bir sürprizdi. Annemin yaptığı o güzelim çilekli tatlı ve güzel bir limonata, masanın üstünde bizleri bekliyordu. O gün bizim evde öyle bir şölen vardı ki, doyasıya. Birinci etkinlik 2. sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 270 cevabı, aşağıda, metinde geçen bazı kelimelerin heceleri karışık olarak verilmiştir. Aynı renk kutucuklardaki hecelerin oluşturduğu kelimeleri bulup yazınız. Cevap. İkinci etkinlik aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Birinci Emre topuyla arkadaşlarının oynamalarının niçin istememiş? Cevap, Emre yeni topunun kirlenmesini, yıpranmasını veya patlamasını istememiştir. İkinci annesi, Emre'nin hatasını anlamasını nasıl sağlamış? Cevap, annesi, Emre'ye çilekli tatlının şeklinin bozulmaması için yemediklerini söyleyerek onun hatasını anlamasını sağlamıştır. Üçüncü bahçedeki şenliğin, evdeki şölenin sebebi neymiş? Cevap, bahçedeki şenlik, Emre'nin yeni topuyla arkadaşlarıyla oynama sevinciyken, evdeki şölen, annesinin yaptığı çilekli tatlı ve limonatanın tadına bakma sevincidir. Üçüncü etkinlik 2. sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 271 cevabı. Metne göre Ömer'in aşağıdaki cümlelerini tamamlayınız. Cevap. Metnin konusu şudur: Emre'nin yeni aldığı kırmızı topuyla yaşadığı deneyimler ve onun eşyalarına olan bakış açısının nasıl değiştiği. Metnin varlık kadrosu şu kişilerden oluşmaktadır: Emre, annesi ve Emre'nin arkadaşları. Eşyaların değeri metnin içeriğine uygun bir başlıktır. 4. Etkinlik metindeki olayların oluş sırasına göre aşağıdaki cümleleri numaralandırınız. Cevap. Annesi, Emre'nin hatasını anlamasını sağlamış. 3. Arkadaşları, Emre'nin topuyla oynamak istemiş ama Emre buna izin vermemiş. 5. Emre ve annesi alışverişe çıkmışlar. 2. Emre hemen bahçeye çıkıp arkadaşlarıyla birlikte yeni topuyla oynamış.
1. Annesi, Emre'ye kırmızı bir top almış. 4-5 Etkinlik 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 272 cevabı A. Arkadaşlarınızla konuşup topla oynanan oyunların adlarını belirleyiniz. Bu oyunlardan 5'inin adını aşağıya yazınız. Cevap: futbol, basketbol, voleybol, masa tenisi, handbol. B. Kuralları ve nasıl oynandığı anlatılan aşağıdaki oyunun adını yazınız. Bu oyunu kurallarına uygun olarak arkadaşlarınızla oynayınız. Bir oyuncu, bir diğerinin adını söyleyerek topu havaya atar. Adı söylenen oyuncu, yere düşmeden topu tutmaya çalışır. Top yere düşerse adı söylenen oyuncu ebe olur, diğer oyuncular kaçışır. Ebe, diğer oyunculardan birini topla vurmaya çalışır. Ebe, diğer oyunculardan birini topla vurursa ebelikten kurtulur, topu havaya atıp bir oyuncunun adını söyler. Böylece oyun sürdürülür. Cevap, oyunun adı, ebelemece. 6. Etkinlik 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 273 cevabı, sevdiğiniz bir oyunu, oyunun kurallarını ve nasıl oynandığını aşağıya yazarak arkadaşlarınıza tanıtınız. Cevap, ebe etrafa bakarak oyuncuların nereye saklandığını bulmalı. Ebe, duvardan ayrılıp onları ararken oyuncular da duvar boşken duvara koşup sobe demeye çalışmalı. Ebe oyuncunun saklandığı yeri görüp ondan önce duvara koşup sobe derse o kazanır. Bu oyunu evde anne ve babanla bile oynayabileceğini de unutma. 7. Etkinlik Emre ve arkadaşları arasında geçen aşağıdaki konuşmaları okuyunuz. Kutucukların içine uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz. Cevap: Aa, Emre yeni top almış. Ne güzel, kıpkırmızı. Ay hem de pırıl pırıl, çok parlak. Haydi onu bana at. Olmaz, atmam. Oynamak istemiyor musun? Ya patlarsa? Oynamadıktan sonra top ne işe yarar ki? 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları Kişisel Gelişim Teması sayfa 269, 270, 271, 272, 273 Yeni Kırmızı Topum Dinleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.